Evet, Piyasa Yönü programında kaldığımız yerden devam edelim. Son yarım saatlik dilimin içerisine girmiş bulunmaktayız. 3 tane bağlantımız olacak ve bu 3 bağlantımızda hem Amerika'yı konuşacağız, hem Borsa İstanbul'u değerlendirmeye çalışacağız, hem de döviz kurunu da ele almaya çalışacağımız başlıklar arasında diyelim. Şimdi öncelikle ilk bağlantımız olan Kurt Gökhan Ölçer Bey'e gidelim. Gökhan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ABD'de gündem ısınmaya devam ediyor. Biz de buradan takip ediyoruz. Siz direkt gündemin içerisindesiniz. Bir de sizden duymak istedik bu süreci. Çünkü ABD Başkanı Donald Trump sanki işletmeleri bir an önce aktif etmeye çalışıyor. Orada işletmeler tekrardan ekonomik hayatına başlasın istiyor. Çünkü ekonomideki tahribat sanki tahminimizden de büyük olacakmış gibi duruyor. Bir yandan işsizlik maaşı başvurularını görüyoruz. Bir ayda 21 milyon gibi bir işsizden bahsediyoruz ABD'de. Fakat diğer taraftan da işte Cuomo gibi New York valilerinin bu süreç için erken olduğunu söylüyor. Siz ABD'de yaşayan bir Türk vatandaşı olarak ne düşünürsünüz? Erken mi ekonomik aktiviteyi özellikle ABD'de başlatmak için?
Elbette şöyle söylemek lazım. Burada son günlerde sizin bahsettiğiniz gibi Başkan Trump'ın bir an önce ekonominin açılmasına yönelik demeçleri var. Bunu istiyor. Bunun tabii ki en önemli sebebi Kasım ayında olacak olan başkanlık seçimi. Bu seçime güçlü girmek için ekonominin güçlü olması lazım. Bu sebeple de ne kadar erken ekonomik aktiviteler normale dönerse kendisi için o kadar iyi olacağını hesaplıyor. Ama tabii ekonominin canlanması, tekrar hayata geçmesi federal hükümetin tek başına verebileceği ve tek başına uygulayabileceği kararlara bağlı değil. Her eyalet, her vali kendi kararlarını kendileri verecekler. Bu bazda hem doğuda hem Amerika'nın orta bölgesinde hem de batıdaki eyaletler kendi aralarında valileri anlaşmalar imzaladılar ve koordineli bu işi yapmaya karar verdiklerini açıkladılar. Mesela bizim bulunduğumuz batı yakasında Washington eyaleti, Oregon eyaleti ve Kaliforniya eyaleti üçlü bir şekilde bu üçlü bir mekanizmayla ekonominin canlanmasına tekrar hareketlendirmesi için karar vereceklerini söylediler. Aynı şekilde doğuda New York olsun, Connecticut ve New Hampshire gibi eyaletler ve Amerika'nın ortasında Illinois, Ohio, Minnesota gibi eyaletler ortak çalışacaklarını söylediler. Burada biraz tabii ki federal hükümetle biraz çatışmalar oldu, biraz takışmalar oldu ama bugünkü gelinen noktada Trump biraz daha ılıman yaklaşıyor konuya, daha eyaletlere bu işi bıraktığını söylüyor. İşsizlik tarafına gelirsek dediğiniz gibi rakamlar hakikaten korkunç. Rakamlar tarihi rakamlar ve bu devam edecek gibi gözüküyor. O yüzden şu anda Tabii ki borsaya baktığımız zaman da aslında bu yüksek rakamların, bu işsizliğin, bu önüne geçilmeyen her hafta artan işsizlik oranının pek fazla umursamıyor gibi borsa. Ama sanki bir şekilde ekonomi canlanmaya başladığı zaman bu işsizlik konusu da kendi kendine çözülecek gibi bir yaklaşım var. Ama bence bu biraz iyimser bir yaklaşım. Önümüzdeki tabii ki Mayıs ayı çok önemli. Ne kadar hızlı dönülebileceği ekonomiye, ne kadar hızlı canlandırma olabileceği bu çok önemli. Ve bunun arkasından tabii ikinci bir tehdit de, önemli bir tehdit de özellikle sonbahar aylarında bu canlanma başladıktan sonra bu sağlık krizinin tekrar nüksedip etme durumunun olup olmaması. Bu konuda da uzmanlar, doktorlar uyarılarda bulunuyor Amerika'da. O yüzden çok dikkatli bir sürece giriyor aslında Amerika ve özellikle valiler, sizin dediğiniz gibi Cuomo gibi New York'taki özellikle durumdan dolayı çok çok temkinli yaklaşıyorlar. Ama yavaş yavaş da bir adımlar atılacak önümüzdeki günlerde ve haftalarda gibi gözüküyor.
Gökhan Bey, bu noktada aslında şunu da sormak isterim. Şimdi Çin en önemli bölge içerisinde ABD tarafına da ihracatı olan ülkelerden biriydi. Şimdi bu koronavirüs vakasından sonra Çin'in bu ihracattaki payının bazı ülkelere dağılabileceği konusunda açıklamalar takip ediyoruz. Bu yönde beklentiler izliyoruz. Hatta burada önemli tedarik zincirlerinden kayabileceği noktalardan biri de Türkiye olabileceği konusu ön plana çıkıyor. Şimdi sizin de başkanı olduğunuz Türk-Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Kuzeybatı bölgesine dair bir Türk işletmeci bu Çin'den kayabilecek herhangi bir tedarik zincirindeki payını ABD üzerinde kullanmak isterse ne gibi süreçlere dikkat etmesi gerekir? Ne dersiniz? Yani örnek veriyorum, ben bir tekstilciyim. Çin'de üretilecek bir malı artık ABD kabul etmiyor ve bu tedarik zinciri bana kaydıysa ve ben bunu ABD'ye satmak istiyorsam ne gibi prosedürler uygulamalıyım? Hangi potansiyeller daha fazla ABD'de göz önüne çıkar?
Hı hı. Elbette. Aslında şu çok en yakın dönemde, yani şu anda içinde bulunduğumuz dönemde biraz bu tekstile de giriyor tabii ama tekstille beraber başka boyutlar da var.
Hı hı.
Medikal, tıbbi malzemeler şu anda Amerika'da hakikaten çok revaçta.
Hı hı.
Çin'den gelen miktarlar kesinlikle yeterli olmuyor.
Hı hı.
Tabii ki bizim bu konuda benim bazı temaslarım oldu Türkiye'de. Gördüğüm kadarıyla Türkiye'de de tabii ki ihtiyaçlardan dolayı öncelikle tabii ki kendi ülkemizi, halkımızı düşünmek zorundayız. O yüzden belli kısıtlamalar gelmiş durumda. Ama benim mesela şu anda en önemli üzerinde durmak istediğim noktalardan bir tanesi, yakın bir zamanda biz kendi içimizdeki tedarik zincirini iyi bir noktaya getirebilirsek ben bu ihtiyacın Amerika'da uzun süreceğini düşünüyorum. O yüzden medikal cihazlar ve medikal tıbbi malzemeler konusunda bence Türkiye'nin önünde, Türk ihracatçılarının da çok büyük fırsatlar olacağını düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi, tekstil tarafında da şu anda tabii ki perakende sektörü çok zor durumda. Pek çok mağaza, büyük dev zincirler kapanmış durumda. Onların biraz toparlanması daha zor olacaktır. Ama benim yönlendirmem şu şekilde olur. Bizler gibi ticaret odalarıyla, Amerika'daki yerel firmalarla, partnerlerle bence Türk firmalarının daha sıkı ilişkiler içine girmeleri lazım ki şu andaki ihtiyaçları ve gelecekteki ihtiyaç planlamalarını buradaki firmalarla beraber bizim yapabileceğimizi göz önünde alırsak onlar da yakın zamanda önümüzdeki belki 6 ay, 9 ay, 1 sene içerisindeki üretim çalışmalarını, üretim planlamalarını ona göre yapabilirler. Ona göre yön verebiliriz biz onlara. O yüzden burada en önemli olan kesinlikle geleceğe yönelik yerel partnerlerle çalışmak, ticaret odalarıyla ve firmalarla çalışmak ki şu anda çünkü çok dinamik bir süreçten geçiyoruz. Çok farklı ihtiyaçlar doğabiliyor. Her an her şey değişebiliyor. O yüzden mutlaka iletişimin ve bu iş birliklerinin çok çok sıkı olması lazım.
Evet, şimdi bu noktada aslında şunu da sormak isterim. Şimdi kısa vadeli baktığımızda işte medikal ürünlerinden bahsettik. Bunlar şu an evet revaçta olan ürünler. Ama biraz daha bu krizi atlattığımızı varsaydığımız noktada ondan sonraki sürece dair hangi sektörler daha cazip kılınabilir? Mesela bir de bir Türk işletmecisi olarak hangi alanlarda daha fazla iyi bir performans sergileyebiliriz ABD piyasası içerisinde, marketi içerisinde?
Hı hı. Hı. Şimdi tabii Çin her ne kadar şu aşamada biraz kan kaybetmiş olsa bile yine de fiyat anlamında ve rekabet anlamında Amerika'da eli güçlü bir ülke.
Hı hı.
Kesinlikle bunu söylemek lazım. O yüzden bizim Türkiye gibi belki Çin'e göre biraz daha işçilik olarak üretim maliyetlerinin biraz daha yüksek olan bir ülkenin Amerika'da rekabet etmesi için biraz daha katma değer ürünlerin üzerine gitmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Yani daha çok mesela tekstilden bahsettik demin.
Hı hı.
Tekstilde daha çok mesela ev tekstiline bakarsak daha çok tasarıma yönelik, tasarım gücü yüksek olan ve belli bizim ülkemizin belli bölgelerinde özel olan, belli ona has olan belli tasarımlar veya belli materyallerle yapılmış olan ürünlerin daha çok öne çıktığını, biraz daha hani geleneksel ürünler diyebiliriz bunları.
Hı hı. Evet. Yeah.
Bunların daha çok öne çıktığını görüyoruz. Bir de buna şunu da ekleyebilirim. Bizim Türkiye'de çok güzel, çok harika bir genç girişimci ve teknoloji konusunda yatırım yapan pek çok firma var ve bu konuda pek çok çalışmalar var.
Hı hı.
Bunun da farkındayım. Özellikle bizim bulunduğumuz Batı bölgesinde biliyorsunuz Silikon Vadisi olsun, Seattle'da büyük teknoloji firmalar olsun.
Hı hı.
Şu anda onların durumu Göreceli olarak çok daha iyi durumdalar. Çünkü her şey online'a kayıyor biliyorsunuz. Bütün elektronik ticaret olsun mesela Amazon'a baktığımız zaman bu hafta rekor üstüne rekor kırdı hisseleri. O yüzden burada özellikle cloud üzerine, yani bulut hizmetleri veren, bulut konusunda yazılım yapan firmalara çok güzel fırsatlar çıkabilme ihtimali var. Orada da dediğim gibi yapılması gereken buradaki bizim gibi kuruluşlarla, teşkilatlarla iletişimde olup ona göre buradaki firmaların ihtiyaçlarını çok iyi ölçerek yazılımlar geliştirmek ve bunları Amerika pazarlarına getirmek diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kurt Gökhan Ölçer, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınızdan dolayı. Türk-Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Kuzeybatı Bölge Başkanı ile ABD'deki sürece dair detayları aldık. Sizlere sağlıklı ve iyi bir hafta sonu dileyelim öncelikle.